Merhabalar. Evet, bugün Unice Home yağ ve kir çözücüyü deniyorum. Evet, birazcık hastaydım. O yüzden birkaç gündür dokunamadım. Bu hale gelmiş ocağımız. Şimdi sıkıyorum. Ve şu şekilde ürünümüz bu. Bakalım nasıl olacak? Ben de merak ediyorum. Hiç ara vermeden çekiyorum ki hani arada başka ürün kullanıp kullanmadığımızı merak edenler olur mutlaka. Ürün falan bir şey kullanmıyorum. Evet, kurulamaya geçtim. Yani üstünü duruluyorum bakalım. Bence sonuç iyi gidiyor. Şu şekilde. Evet, bazı geçmeyen şeyler var mesela şuralarda. Oralar ben daha önce sıcakken sprey sıktığım için geçmiyor. Bu sprey değildi. Başka bir sprey sıkmıştım. Şeyde sıcak olduğu için oralar geçmiyor. Evet, sonucumuz bu şekilde. Şu şekilde. Parlaklığını ben beğendim. Temizlemesi de güzel görünüyor. Teşekkür ederim.